September we met. I could tell by your smile.
Beşamel sos hazırlıyoruz. Hemen ocağımın altını yaktım. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı ocağıma direkt alıyorum. Ve yine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Ben göz kararı koyuyorum ama siz ölçebilirsiniz. Bu şekildeyken şöyle üzerine hemen 2 yemek kaşığı unumu alıyorum ve bir güzel kavuruyorum. Beşamel sosu yaparken unu güzelce kavurmanız çok önemli ama yakmamaya özen gösterin. Karıştıra karıştıra şöyle kavuruyoruz güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde kavurduk unumuzu. Şöyle tahta kaşığımı çıkarıyorum. Öncelikle bir bardak sütümü şöyle üzerine ilave ediyorum. Çırpıcım yardımıyla da şöyle karıştırıyorum. Karıştırın ki topaklanma olmasın. Şu şekilde ilk bardağıma çekti unum. Şöyle ikinci bardak sütümü de ekliyorum. Ayrıntıda açık bir şekilde malzemeleri yazacağım zaten. Oradan bakabilirsiniz. 200 milimlik bardak kullandım. 2 bardak süt ekledim. Bu aşamada da şöyle 1 çay kaşığı kadar karabiberimi atıyorum. Ve yine tuzumu istediğim miktarda kullanabilirim. Ve karıştırıp kıvam almasını bekliyoruz. Altı son ayarda açık bu arada, kısık değil. Zaten kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi. 2-3 dakika daha kaynayacak. Beşamel sosumuz hazır. Tavukların, mantarların üzerinde, böyle ıspanak, diğer sebzelerin üzerinde gerçekten çok harika oluyor.
Bütün et yemeklerine yakışıyor. Her şeyin üzerinde kullanabilirsiniz. Şu şekilde hazır. Bu kıvam iyi, cıvık değil kesinlikle. Çünkü fırınlandığında da, yani bir mezenin, bir yemeğin üzerinde kullandığınızda fırınlandığı zaman kıvam muhteşem oluyor. Bu şekilde altını kapatıyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hazırlamış olduğum beşamel sosumu da şu şekilde üzerine ilave ediyorum.